Bizden bir tane gol aldı. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha aldı.
Lan oğlum sen konuşacağını konuşacağını oyun oyna. Al.
Bullet storm!
At topu şimdi. Yani illa şu maçı çevireceğim mesela. İlla öleceğiz ya. Al. Al. Karakter değişikliği yapacağım.
Time for trouble.
Acaba hangi karakteri alsam?
I'll fix the situation.
Jacky'yi aldım. Kendin bil.
Ben tabii ki de
Seç işte, ismini söylemeyeceğim.
Too pretty for pain. Watch out, here I come.
Oyuna başladık.
Let's go kick some
Ve golü attık. beş saniyede gol.
And, and, and also out of my way, jabroni.
on saniyede. Sayemizde gol alamadı.
Ve bir gol daha attık. iki sıfır oldu.
That's what you get.
Yani mal. Şu mal yüzünden.
And, and, and also
Şu sacı yüzünden gol yedik.
time to go to work.
Ben dikkat ettik kendimiz ve gol yedik. Tekrar gol yedik.
İki ikiyiz. Üç olduğumuz zaman yeneceğiz.
What the was that? Out of my way, jabroni.
At topu hemen bana.
Aa,
Ya nereye lan?
topu Kemal aldı.
Hey, what? Seriously?
Yok anne. Deden seni görmek istiyor.
Let's go kick some.
Jacked up Jackie does it again. Let's go kick some. Hey, leave me alone. Stick a in your. Jacked up Jackie does it again. All on. I'll fix this situation. You dirty. And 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 also. Hey, leave.
Evet, maç iki iki. Ne?
Orada hastalar var. Beş kişi.
Şu anda bastırıyoruz.
Ben kaçıyorum canımın dolması için. Vurup kaçıyorum ben. Yıldız kaydırdılar.
Gol değil. Son anda çizgiden çıkardı topu.
Sadece bu kaldı.
Golü attım, maçı bitirdim.
Yes! Efsane bir
Tekrar oynaya bastık ikimiz de. Efsane oynadık.
efsane bir vuruştu.
Saldırıyoruz. Ve gol. Gol atıyorum. <clears throat> Son anda topu çıkardım.
Hadi at gol at.
Ya bıraksana be.
Abi attın işte, neye bıraksana diye.
Gol attım be. üç sıfır. <clears throat> İkimiz de tekrar oynaya bastık. Karşımızda rakipler duramıyor.
Çok iyiyiz bu arada.
Kazanmak için üç gol atmamız gerek. Zaten herkes biliyor.
Evet.
Karşı tarafta çok iyi oyuncular var. Ama biz de çok iyiyiz.
Biz çok daha iyiyiz.
Ama çok daha iyi değiliz. İşte işte. İkimiz de çok iyiyiz.
Çok iyi olamayız. Ama çok iyiyiz.
Topu orada canım olsaydı
Alırdım.
golü atabilirdim.
Başımı can harcamayacağım.
Dikkat! Gol yedik.
Gol.
Ama topu aldım. Dikkat edelim, dikkat edelim.
Dikkat edelim. Ve şimdi arada sıkışmadık. Topu bizimkiler alıyor. Topu bir arkadaşımız aldı.
Golü atamadım. Topu alamadım çünkü.
Topu alamadık. Çünkü adamlar çok güçlü. Adamlar.
Hayır.
Hayır. Ve orada durdu top. Ve gol değil.
Gol değil, son anda çizgiden çıkardım.
Çizgiden Eymen çıkardı.
Ben çıkardım. <coughs> Attı gol. Kendin git. Top kaybı yaptık. Dikkat etmeliyiz.
Aman dikkat edin. Yeniden ölmeyelim.
Bir gol atmalıyız.
Ama atamayacağız çünkü adamlar çok fena. Arkadaşlar.
Golü değil. Değil. Aynen topu alsana.
Topu alırım.
Onun. Ve bir sıfır yeniliyoruz.
Karakter değiştirelim.
Sarıya bak. Ben karakteri değişsem mi desem değişmeyeceğim. Gayet iyiyim. Ya vurayım ben. Ya bas artık da oynayalım. Karakter falan önemli değil. Şu anda başlıyoruz. Mağlubiyet almak istemiyoruz. Çünkü rakiplerimiz, evet.
Güçlü.
Şimdi kupa almamız gerek. Çünkü yeni bir karakterler gelecek.
Evet. Olmadık karakterler gelecek. Değil mi?
Evet. Gol! Gol atıyoruz.
Hadi Bartu'mun gol attı. Aman dikkat olma.
Şeyde karışmasın.
Aman.
Gol atacağız.
Ah be.
Golü yedik.
Keşke karakter değişseydik.
Şimdi onları niye değiştirelim? Gayet güzel oynuyoruz. Golü son anda çıkardılar.
Son anda.
Hemen at topu çabuk.
Çabuk.
At lan at.
Topu almamız gerek adamlardan.
Yemedik golü. Dikkat edelim, dikkat.
Hemen al topu. At bana çabuk. At at at. Lan onda mı?
Evet. Top adam.
At o zaman. At lan topu adam.
Başka adam aldı.
Adam atsana. Ya ben senin kafana ya. Ya bıraksa atacağım.
Kafadan. Kafadan ya. E ne yapıyor şimdi? Adama verdin. Değil mi? Senin yüzünden gol atamayacağız farkındaysan.
Bize top verdi.
Çık git oyundan.
Ya yürü git abi, oynayamıyor. Gol attım ya. E şunu yapacak işte.
Sonunda iki iki aldık ya.
iki bir yaptık maçı. Son anda bir müdahale.
Sonunda ben atıyorum ve
Rakip aldı.
rakip güçlü olabilir ama biz daha güçlüyüz.
Ve maçı son saniyede bitiriyorum. üç bir yeniyoruz. Sen. Harika oynadığımız için temin oynadığımız oyuncuyla bir daha oynayacağız.
Çok güzel diyelim. Evet.
Başladık. <coughs> Bravo. Çok iyi gidiyoruz. sekiz değil. Şu anda topu aldık.
Topu aldı Kemal abi.
Son anda gol değil. Gol atıyorum. bir sıfır öne geçiyoruz. Top alma hemen. Al topu. Kendin git.
Ama canım az.
Kendin gol at. Tamam at bana, sonra ileri koş. Gerideyim.
Neredesin?
At.
Al.
Koş ileri. İleri koş. At lan at.
Sen koş.
Hadi atarsın. Gol be, attı. iki sıfır. Sen attın.
İki saniye önce atıverdim.
<coughs> Son anda sekiz.
Tut hemen. Gol yedik. iki bir yaptılar. Maçın skorunu.
Onlar birler, biz ikiyiz. Golü atarsak iyi olur tabii ki de.
Ama yersek de çok kötü olur.
Evet.
Hemen gerideyim, at topu. Gerideyim. Ama karşı karşıya sanat. Vur lan. Aman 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 aman.
Adamlar atamadı işi vallahi.
Tut. Aferin, at topu. Buradayım.
Ya topu niye almıyorsun? Son anda aldın ya.
Son dakikalarda tehlikeli.
Son dakikalar tehlikeli. Ben gittim gelmeyeyim ben.
Aman bravo.
Gittim gelmeyeyim.
Ve maç bitti.
Öyle
Bu maçı da iki bir yeniyoruz. Harika gidiyoruz. <coughs> Bizde Squeak var. Net yeneriz bu maçı.
Evet. Squeak çok iyi bir karakter. Herkesi öldürebilir yani. Benim üstüme bile bir şey atabiliyor değil mi?
Herkesin üstüne.
Bir şey atabiliyor.
Aman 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 dikkat. Hemen sen alırsan topu.
Squeak aldı. Squeak topu.
Squeak'te top. <clears throat>
Koş. Sıfırım adama.
Oğlum ben öldürdüm. Hemen koş ileri.
Koşamam, canım az. Ama adamı öldürdüm.
Aman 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 hayır. Lan oğlum gol ol lan.
Abicim öldüm ben. Kesin çok pardon.
Öldürsen onu.
Öldüremem.
Dur ben onu öldüreyim.
Şimdi öldüreceğim.
Öldürdüm.
Ben öldürürüm.
Ben öldürdüm lan, bana yazdılar.
Oğlum bana bana hiçbir şey yazmadılar mı?
At hemen çabuk at.
Al bakayım.
Lan ne oldu lan?
Tam direğe döndü.
Öldürdüm. Lan ne oldu lan?
Lan top orada. Lan orada ya top. Manasında.
Gol attım, bir sıfır.
Gol!
bir sıfır.
Kemal abi tabletin gelmiş miydi?
Şimdi dün geldi.
Evet. Abi benim üstüme atmayın ya.
Gol! iki sıfır yaptım maçı.
Kurtladım arkadaşlar.
İşte top.
Topu atın. kırk saniyede atmamız gerek bu golü. Ve Squeak atmıyor. Atmıyorsan bana ver Squeak.
At artık at. Ne yapıyor bu ya?
Squeak.
Yani yaptığı şeye bak. Resmen topla bekliyor ya. Başladı başladı.
Kemal abimiz atladı.
Ya. Ben onu öldürdüm, sonra o beni öldürdü.
Topu çok fena şey yapıyorlar.
Şu an
Şu an çok önemli bir iş yapıyoruz. Dikkatimizi bozmayın.
onlara saldırdım.
Şu an biz kaçmak zorundayım. Çünkü enerjim az.
Ve son anda çıktım be. At topu bana.
Topumuz
Ve gol! bir sıfır yaptım maçı.
çok kötü halde değil. Arkadaşlar ben öldüm. Niye ölüyorum ki ben? Abicim bak. Bir kere de öldürmeyin ya. Bu ne?
Bir kere öldüm.
Ben on tane öldüm ya. Bu ne? İki saat önce mi öldüm? Ne yapıyorum abi ben? Bildiğin şata kulesi yapıyorum ya.
Son dakika dikkat etmeliyiz.
Dakikalar çok az sürüyor. Son anda adam durdurduk.
Hemen çabuk. Ve maçı bir sıfır yeniyoruz. Tekrardan başladık.
Çok güzeldi maç.
Ve birinci saniye, birinci saniyede gol. Şeytan karşısı. E şu anda karşı takımda
Bizim alacağımız adamı almışlar.
evet, şimşek çarptıran.
Onu almışlar. Zaten.
<clears throat>
Duvarı kırmak istiyorum ama bununla kıramıyorum.
Evet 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 ve gol. Baba Pro Yağız attı. Ve top sekti.
Topu bana verin.
Gol attım ve maç bitti. İyice puan kasıyoruz. Şu an adam baktım.
Karakter alacağım ben ya. Ben
Stu'yu alıyorum.
ben de Edgar'ı alıyorum.
Evet, maçlıyoruz.
Ya da ben kaslı bir adam alacağım.
El Primo. Phipps Jim. Ya da Frank alırsın.
Yok, El Primo daha iyi. Şu daha iyi.
O da El Primo'yu aldı ve maça başladık. Eymen de El Primo'yu aldı. Top onlarda. Gol yedik.
Adamlardan gol yedik. Çok kötüyüm.
Evet, maalesef bir gol daha yedik. Çınar C R yedi.
Ben kaleye geçiyorum hemen. İyi koruyacağım.
Ben de kaleye geçeceğim. Birisi oyuncu olsun. Lütfen.
Gol yedik. Gol yedik. İşte karakter değiştirince olan şeyler. Karakter değiştirmiyorum. Yine aynı kişi. Çünkü karakter değiştirdik olan şey.
Ben de tabii ki de onun oyuncusunu alıyorum.
Ve bu sağ kolum. Hadi bas bas. Hadi bas.
Bastım, sen basmadın.
Karşı tarafta Kaze var. Maalesef bir dalgınlığıma geldi ve gol yedik.
Gol yememiz çok kötü bir şey.
Hadi hemen bana topu.
Topu alın.
Ay gol oldum. Ay.
Kaçırdık golü şimdi. Aa, ne yedik. Çünkü adamlar geldi. Bosslar çok güzel. Ya.
Son anda topu çıkardı.
Yes be. Sen, sen bir zalimsin.
İleri vur vur.
Sevmeyi, sevmeyi en güzel yüreğimiz. Doğrudur. Ah, ekranıma bir şey oldu. Seninkine?
Lan bana olmadı oğlum.
Adamı atsana. Sen kimsin? Sen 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 sen. Sen kimsin sen? Benim karakterimi çalmaya utanmıyor musun? Keki yiyeceğiz ama. Çok kötüyüz. Kemal abi biraz maç oynasak mı?
Bir dakika.
Atalım da şu golü.
Eymen bana at bana at bana at. Buradayım.
Al bakalım.
Nasıl lan?
O robotunu koymuş benim karakterim ya. Baksana benim karakterimi çalmışlar. O yüzden.
Lan gol olacaktı o gol.
Maalesef. Dikkat etmeliyiz. Geliyorlar.
Adamlar fena yalnız değil mi? Yani o kadar fena.
Aman aman aman, dikkat dikkat dikkat.
Dikkat dikkat ve dikkat. Dikkat dedik. Hayır, dikkat değil be.
Kale tut.
Kaleyi tutuyoruz. Arkadaşlar.
Adamlar bizi yenecek gibi.
Onlar adamlar bizi yenecek. Şunu şöyle koyalım. Tospik. Tospik.
Yenildik. Ve maçı yeniliyoruz.
Maç oynayalım mı?
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz.
Bay bay.